Yöneticinin zihnindeki fotoğraf ve kariyer konusuna şöyle bir bakalım. Yani yöneticinizin aklındaki o ilk fotoğrafınız var ya, işte onun bütün kariyerinizi nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Olay aslında şu. Yöneticilerin sizin hakkınızdaki ilk yargıları genelde kalıcı oluyor. Ve siz zamanla ne kadar gelişirseniz gelişin, o zihindeki anlık fotoğraf pek güncellenmiyor. Birincisi, tek bir an bütün hikayenizi belirleyebilir. Şöyle düşünün, yöneticiniz sizi ilk gördüğünde yorgunluğunuz diyelim. İşte o kare onun zihninde donup kalıyor ve siz artık hep bezgin olan kişi oluyorsunuz. Veya bir kere hata yaptınız, oldunuz mu size hep eksik biri? Çünkü insan zihni ne yazık ki bu ilk yargıyı kolay kolay değiştirmiyor. Peki bu bizi nereye getiriyor? İkinci ve çok önemli bir noktaya. Performansınızla değil, zihinlerdeki algınızla yönetiliyorsunuz. Yani her gün işe giderken yanınızda aslında iki dosya taşıyorsunuz. Biri gerçek performansınız, diğeri de yöneticinizin zihnindeki o eski, güncellenmemiş fotoğrafınız. Çoğu zaman kariyerinizi tıkayan şey de yetkinliğiniz falan değil, işte tam olarak o fotoğraf. Ve son olarak belki de en can alıcı ayrım. Yöneticiler fotoğraf çeker, liderlerse film izler. Yani biri geçmişteki tek bir ana takılıp kalıyor ama diğeri, lider olan, sizin bütün gelişim yolculuğunuzu, yani filmin tamamını görmeye çalışıyor. İşte gerçek liderlik de tam burada yatıyor zaten. Unutmayın, yanlış çekilmiş o tek bir kare, ne kadar yetenekli olursanız olun, sizi yıllarca gölgede bırakabilir.